Herkese selamlar, herkese merhabalar tayfam. Hepiniz hoş geldiniz. Direkt bir kronometreyle <laughs> başladık. Neden öyle oldu? Kronometre 8'den geri doğru saydı. Demek ki 10 dakika en fazla konuşur gideriz diye düşünüyoruz. Öncelikle bu sürpriz yayın nereden çıktı? Şuradan çıktı aslında. 1.15 tatil kampının içindeyiz. Duyuyorum ki sonuna doğru yorulanlar var. Böyle ister istemez yavaştan hocam biraz şöyle bu işi böyle biraz uyusak mı falan diyenler var. Kalk oradan. Çabuk kalk. Çabuk kalk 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 çabuk. Ne sözlerle başladık biz bu sürece? O yaptığımız anketleri ne çabuk unuttun? O anketler hatırlıyorsun değil mi? Hatta birazdan açıp göstereyim mi bu anketleri? Bir haftalık mı yapalım şu kampı yoksa 2 haftalık mı diye sorduğumda yahu Allah aşkına %60'lar, 70'ler hatta %80'ler de belki sonra düşmüş olabilir %70 küsürlere. 2 hafta yapalım demediniz mi? Hı? Demediniz mi bunu? Şimdi ne oldu? Yorulduk hocam. İşte şöyle oldu hocam. İster istemez biraz böyle modumuz düştü hocam. Bunlar düşecek. Bunlar herkeste yaşanıyor. Bunlar herkeste yaşanıyor. Size bir tane öğrencimin kısacık bir hikayesini anlatayım mı size? Bak çok samimi söyleyeceğim bunu. Çok da böyle yani senenin başında istekli olmasına rağmen hocam ne olur işte siz de koçluk üzerine çalışalım. Ne olur planları beraber yapalım falan. Tamam gel hadi yapalım. Bir eşit ağırlıkçıyım hocam. Matematiğim çok kötü. Geometrim şöyle falan. Şimdi ilk baştaki o istekliliği görmeniz lazım. Ama çok güzel çalışıyor. İlerliyor. Aradan aylar geçiyor. Size yemin ediyorum ilerleyen aylarda böyle 6 ay kalasından itibaren yani tam böyle ikinci dönemden sonra Artık böyle yani hocam bu hafta biraz ara mı versek çalışmalara? Hocam bu hafta ben gelmesem mi görüşmeye? Hocam bu hafta şöyle bir şey mi yapsak? Hocam bu hafta geçen haftanın tekrar ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Burada bir dur falan ama bu düşe kalka olay sürekli devam etti. Sınava son haftalar kala çok samimi söylüyorum. Artık yorgunluk, o mental kısım hakikaten insanı çok çok bunaltıyor. Ama ne vardı biliyor musunuz? Birincisi bu dakikaya kadar verdiği bütün çalışmalar aslında onun için bir tohumdu. Bir kök oluşumuydu, bir gövde oluşumuydu. Bir hani böyle yavaş yavaş o dalların oluşumuydu. Geriye tek bir şey kalmış, o da meyveler. Hani hep söylüyoruz ya tayfam, bu arada sizlerin de kandili mübarek olsun. Hep çok yazan oldu, çok özür diliyorum bu kısmı geçtim hızlı bir şekilde. Ama hemen şuraya geleceğim yeniden. Hani hep diyoruz ya tayfam, Mart, Nisan, Mayıs ayları. Özellikle denemelerin bol olduğu, artık tekrarların bol olduğu, bölüm denemelerin bol olduğu bir dönem diyoruz ya. Meyvelerin toplandığı dönem işte orası diyoruz size. Hocam ben var ya Nisan'da havalar bir de ısınacak. Bu arada Nisan'da Ramazan geliyor. 2 Nisan'da Ramazan başlayacak. Allah hocam oruç bir yandan, işte sıcaklar bir yandan, Mayıs şöyle falan tayfa. Biz bunları her yıl yaşıyoruz. Her yıl yaşadığımız için de şunu söylüyoruz. Zor zamanlar gerçek kahramanları doğuracak. Şimdi ben şunu söyleyeceğim tayfama. Kimse kusura bakmasın. Bu kampın başında çok istekli olup da şöyle ben kampı çok iyi götürüyorum diyenleri bir görebilir miyim? Bir görebilir miyim? Şöyle bir yer kaldırabilirler mi? Onları bir görmek istiyorum. YouTube tayfam. Sizlere sesleniyorum. Instagram sayfasında gelin YouTube'a. Buradan yayın takip etmek kolay bir şey değil ha. Gelin burada nereye bakıyorsunuz demiş. Allah sizi var ya şu an YouTube'da canlı yayındayım, canlı. Hikayeyi atlayıp nasıl şey görüyorsun? Şöyle göstereyim birazcık da. Heh, tamam. Şöyle bir görün. Tamam. Hadi bakalım. Buyurun gelin bu tarafa. Şimdi şöyle bir gelsin eller, bir göreyim şöyle. Ha işte budur ya. 15 tatilin başından beri çalışan tayfam işte Zeynep, Mustafa, Onur, Irmak, İrem, Muhammed, Zulmino, o nasıl bir isim Zulmino, Beyza. Yani işte budur ya. 15 tatile bunu yapanlar harika. Bu işte beni inanılmaz motive ediyor. İkinci sorum şu olacak. Bak bunu da görmek istiyorum ben. İkinci sorum şu. Chat'te görmek istiyorum bunu. Şu piramidi hatırlayın. Yahu Allah aşkına ne dedik bir tayfam? O en başta planlamaları yaparken çıkıp o planlama defterlerine sayfa sayfa plan örnekleri paylaşırken, 1 saatlik, 3 saatlik videolar paylaşırken ne dedik size? Bu renkler değişecek dememiş miydik? Şu renkleri değiştiren tayfamı bir görmek istiyorum. Senenin başında, takvimin en başında yeşil olup şu anda maviye ulaşanları, turuncu olup artık mora doğru yaklaşanları, şu renk değiştirenleri bir görebilir miyim tayfam? Onları bir görmek istiyorum şöyle. Bakın bunları hatırlatmak lazım bazen. 15 tatil bitmeden bunları bir hatırlatın kendinize. Şöyle beller kalksın. Zeynep Gözcü, Emine, Şevval, Ayşegül, Handan, niye hep kızlar? Erkekler nerede? Sude, Zeynep, Mustafa, Tülay, Yani budur işte ya. Abdullah işte budur. Yusuf Efe, Yusuf Osman hepiniz işte. Ya benim isteğim şu tayfam. Bu renklerin değişmesi için hala ama hala efsane bir süremiz var. Bunu anlatmaya çalışıyorum size. Ben mora kadar geldim. Kırmızının kapısı açılır. Maviye kadar geldim. Morun kapısı açılır. Turuncudayım hocam. Takıldım kaldım. Yahu biraz daha sabret. Açılır o kapı. Daha dün kanalda açılan videoyu gördünüz değil mi? O kısacık bir dakikalık video. Muhammed'in videosunu gördünüz değil mi? Ya onun gibi ne kadar çok örnek var. Amacım şu değil. Bak bunu artık bilin ne olur tayfam. Bu kanalın hep her zaman amacı şudur. Duygusal lob her zaman çok önemlidir. Ama bir o kadar da mantıksal taraf önemlidir. Hani bazı insanların bana şunu söylemesi şundandır. Bu netlerle bu hedef olur mu? Bunu sorgulayacağım ben. Duygularıma da dikkat edeceğim. İşte bu kadar el kaldıran tayfam işte budur ya. Ben bunu bekliyorum sizden. Hatta şunu da söylemek zorundayım. 12. sınıfta şu anda açığa geçmek isteyen tayfam. Bana bugünlerde çok soru geliyor bununla alakalı. Açığa geçebilirsiniz tayfam. Bir mahsuru yok. Geçin açığa, daha iyi çalışacağınızı düşünüyorsanız. MSÜ ile alakalı fikrimi söyledim. Gerekirse bununla alakalı bir shorts videosu atacağım. Kısa video atarım. Hiç problem değil. Ama şu 15 tatil bitmeden hala böyle zorlanıyorum hocam. Şöyle iyi değilim böyle falan diyen tayfam. Artık bitirin bu süreci. Bak bugün günlerden artık nereye kadar geldik biz ya? Bugün ayın 3'ü, 4, 5, 6, 7'sinden yeniden artık 15 tatil bitmiştir. Dershaneler açılıyor, okullar açılıyor. Yani böyle bir döneme girmek üzereyiz. Ben şu anda yemin ederim bakın yakından takip ettiğim tayfalarım var ve burada ne yapıyorum? Daha yakından takip ettiğim. Ya sanıyor musunuz ki böyle işte çok dinlenme, işte böyle keyifli günler geçiriyorlar falan. Tabii ki keyfi nereden alıyorlar? Bir yandan grupta yazışmalarını okuyorum. Grupta yazışma ne biliyor musunuz? Şu. Ya onlara şu an verdiğim görev şu mesela. Artık bazı renkler için tabii herkes için değil bu. Bazı renkler için artık 135 dakika dönemi bitmiştir. 120 dakikaya çekiş dönemi. Söylemiştim size bunu daha önce. Ve şu anda inanılmaz kıvranıyorlar. Hocam ben 5 soru yetiştiremiyorum. 5 netim yükselmiyor. Şöyle oldu. Bir süre vereyim. Hayır, süre verilmeyecek. Bazı renkler ne demiştim? AYT ihmal edemezler. Bir tane deneme onlara yeter. Kamp boyunca 2 deneme bazı renklere yeter demiştim. Yeter ki AYT yatıralım. Buraya kadar geldik tayfam. Hiç kimse kusura bakmasın. Oyunlara kendimi vermem yok. YouTube'da kendimi kaybetme. Gidip de TikTok'ta Shorts'ta falan kendini kaybetmiş bir yerde. Biz buradayız. Buradaysak o zaman hakkını vereceğiz bunun. 5 Şubat'ta size söz verdim 3 tane canlı yayına. Birincisini 22'sinde yaptım. 29'unda yaptım. Şimdi 5'inde son bir canlı yayın var. 7 saat canlı yayında sizleri orada görmek istiyorum tayfam. Tamam mı? Sizleri orada görmek istiyorum. Bu iş bu sene bitecek. Başka yolunu istemiyorum buradan tayfam. Bu iş bu sene bitsin. Sonuna kadar geldim hocam. Olmadı ya, olmaysa nasip dersin buna. Sen sonuna kadar çalışıp gerisini Allah'a bırakırsın. Bitmiştir olay. Ama ben mücadeleyi yapmadan bu iş olmuyor demem. Dedirtmem de sana. Diyemeyiz beraber. Hep beraber bu kararı verelim. Anlaştık mı? Pembeler yetiştirebilir mi? Yetiştirir. Niye yetiştiremesin? TYT tarafı çok rahat yetiştirebilir. AYT tarafında iyi asılmak lazım. İyi zorlamak lazım o tarafı. Herkes o zaman bu şeylere giriyorsa, kafa eğer bu şekilde hocam tamamdır bunu diyorsak 15 tatil bitmeden kimin ne eksiği varsa kapansın yarından itibaren.
Yarın günlerden cuma, cumartesi, bakın pazar. Pazar günü dinlenmeyi hak etmek istiyoruz bizler. Pazar günü kim kaç saat dizi izliyor, kim kaç saat oyun oynuyor hiç kimseye karışmayacağız. Hiç kimseye karışmayacağım. Ama cuma ve cumartesini istiyorum. Cuma ve cumartesini istiyorum sizden tayfam. Hocam ben yarın bir 5 saat şunu yapalım mı ya? Vallahi merak ediyorum. Bir yazar mısınız? Şu dakikaya kadar kaç saat? Özellikle iyi çalışan tayfam bir yazmak istiyorum. Şöyle 50 saatlere, 40 saatleri gören tayfam bir yazabilir mi? Şöyle ister el kaldırın, ister şöyle bir saatin şeyini yazın. Bir görmek istiyorum bunu olur tayfam ya. Yani bu kadar kamplar yapılıyor. YouTube bu kadar kamplar, kamplar, kamplar. Bunların hepsi var. Şu anda rehber matematik bir sürü kampı bitirdi. Birçoğunu sizler için planlamadık mı orada? VIP fizikte, kimya adasıyla o kampları planlamadık mı sizlerle? Birçok şeyi beraber konuşmadık mı sizlerle? Bu kadar şeyi konuşup artık paragrafları bitirin artık hani kamplara sokun demedik mi? Niye işte hepsi bunlar bugünler içinde, netlerin yükselmesi için de. Bak bu eller kalkıyor işte. 65'i görüyorum orada. 54, 60, günde 9 ila 10 saat işte budur ya. Oğuzhan 60 saat demiş. Onur 67 saat demiş. İşte budur ya. 50 saat Nur 50'nin altına düşmemek için 80-90'ı belki de görmüşümdür demiş. İşte budur. Benim aradığım şey bu. Aradığımız şey bu tayfam. Pizza da tabii. Arada pizzayı da karıştırmayın. Canım vallahi bir şey diyeyim mi? Bugün bu arada akşam yemeği yemedim ha. Vallahi yemedim. Bir anda bu işte yoğunluk falan derken akşam yemeği yedim. Kaç saat böyle pizza falan atmayın olur. Canım çekiyor şu anda. <laughs> 75 saatleri görüyorum. 600 ne 6 60 yazın. 600 nereden <laughs> çıktı? 60 işte budur. Ben bunu görmek istiyorum işte. Mustafa Can'dan 12 saat günlük orta. Harikasınız. İşte ben sizden bunu istiyorum tayfam. Hangi hedef uğruna çalışıyorsak bizden saat istiyor. Bizden soru çözümleri istiyor. Denemeler istiyor. Kaynaklar istiyor. Bunların hepsini yapmamızı istiyor bizden. O yüzden 15 tatil bitmeden, evet ben de hasta oldum. Bunun farkındayım. Burun çekişlerinden çok özür diliyorum burun çektiğim için. Ama bu burun çekişi de bana engel olmamalı. Bugün şu anda bu 4. canlı yayınım ama sorun değil, sorun değil, sorun olmamalı. Yorulacağız, yorulacağız, yorulacağız tayfam. Daha çok yorulacağız. Hepsi o meyveleri toplayabilmek için. Anlaştık mı tayfam? Bu iş bu sene bitecek mi? Bence bitsin. Tamam. İsmail Yusuf, Allah seni bildiği gibi yapsın. Hamburger fotoğrafı nedir? Pizzayı da geçtin artık İsmail. Görüyorum seni. <laughs> Canınız sağ olsun. Gönderin tabii. Mandalina daha masum. Mesela çok şu an hiç canım çekmiyor. Karnım aç olduğu için hiç canım bile çekmiyor orayı. Hiç. Gerçi onları da yesek iyi olur ama. Peki. Çok sağ olun. Hepiniz, sizlere de geçmiş olsun. Her şey olsun. Peki tayfa. Ben burada birazdan veda edeceğim. Bu sürpriz bir canlı yayında. Sürpriz olsun istedim. Bir anda gündemimize pat diye girmek istedim böyle. Çünkü 15 tatil bitmeden şu tadına varalım. Pazar günü diyorum ya, ben bir canlı yayın açayım ama muhabbet için açayım ya. Ne haber kankalar, ne haber gençler falan diye böyle alayım telefonu elime. Böyle yani nasılsınız ya falan, hani ne izliyorsunuz falan, hani böyle ne yiyorsunuz falan. Sırf bunun muhabbetini yapalım ya. Böyle 5 dakika gireyim çıkayım orada. Yani sadece bunu yapalım ya. Hak edelim şurayı. Anlaştık mı? Hadi bakalım o zaman. Haydi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
O zaman ben burada veda edeceğim. Tamam. Bu sene bu işler bitmesi için madem o sözleri almıştık, sonuna kadar mücadele, mücadele, mücadele. Ben cumartesi yine kendimi hazırlayacağım burada 7 saatlik canlı yayın için. O zaman görüşeceğiz, görüşeceğiz, görüşeceğiz tayfam. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ben burada veda ediyorum. Gülistan kendine çok iyi bak. Yusuf kendine çok iyi bak. Tabii ki Rüveyda yine yapmış hareketimizi, şu hareketimizi yapalım yine. <laughs> Burun çeke çeke yapalım o hareketimizi, o kral hareketimizi. Kendinize çok çok iyi bakın tayfam. 15 tatil bitmeden birçok şeyi bitirebilmek umuduyla. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.